İlhan Yüksel ağabeyin evindeyiz. Kendisi Halil İbrahim Çöllüoğlu ağabeyinin manevi evladı.
Şöyle benim eniştem olur, halamın kocası. Onların çocuğu olmadığı için biz de üç kardeşiz.
Ha. Ha.
<laughs>
Ha, sizin halanızın beyi mi oluyor Halil İbrahim Çöllüoğlu?
Tabii, tabii.
Ha, peki onlara soracağım. Kaç doğumlusunuz?
29.
Nerede doğmuştunuz?
Milas'ta.
Mesleğiniz ne İlhan abi?
Elektrik yüksek mühendisi, teknik üniversite mezunuyum.
Halil İbrahim Çöllüoğlu rahmetullahi aleyh, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin en mümtaz talebelerinden birisi. Risale-i Nur canını verirdi.
Canını verirdi, canını.
Çok ismi geçiyor.
İsteseler canını verirdi de. <laughs>
Ha, o da üstadı için canını verirdi.
Verirdi.
Şimdi siz kaç yaşında Halil İbrahim abinin yanında kalmaya başladınız?
Şimdi ben üç kardeşiz. Üçüncü kardeşim doğduğu zaman aşağı yukarı ev kalabalık olduğundan abim biraz şeydi, çatpattı.
He, he.
<laughs> Orada rahatım yok diye onlar da çocuksuz olduğu için beni kucaklayıp aldılar yani oradan.
Daha bebekken.
Bebekken değil.
Kaç yaşında?
5-6 yaşlarında.
5-6 yaşlarında.
Ha.
Halil İbrahim abi vefat edinceye kadar kaç sene beraber olmuş oldunuz?
Şimdi o yaştan itibaren ortaokul son sınıfa kadar hep beraberdim.
Ha, en az 10 sene.
Hep onun evinde kaldım ben onunla. Tabii onun yanında büyüdüm.
He,
Yani onların yanında otururdum. Onlarla beraber Hacan Bahçe vardır şeyde biliyor musun Milas'ta.
anladım. Tamam. Hmm. Soyadını niye almadınız?
Ben onun üstüne geçmedim. Ben babamın üstündeyim.
Gel.
Sadi'nin annesi onun yanında büyümüş bir kız, evlatlık kızdı. Sadi'nin annesi eniştenin yanında büyüdü.
Hmm.
Sadi'nin
Kaç tane evlatlığı vardı?
bir bu o vardı. Ben de abimle şeydi yani abim üstüne gelen kardeş pek şey yapmıyorlar.
Çöllüoğlu Hanı babasından mı kalmıştı?
Babasından.
Kendi mülkiyetleri miydi?
Bir kardeşiyle beraber Ali vardı. Ali Çöllüoğlu.
Ali Çöllüoğlu. Abisi mi?
Abisi.
He.
Yüzde yani 1,5 duvarı onun karedir Çöllüoğlu'nun. 1,5 duvarı şeyin Ali'nin, 2,5 duvarı şeyindir.
He.
Halil İbrahim enişte'nin.
Halil İbrahim. He, tamam. 3'te
%38 birinin, %62 birinin gibi.
38. He.
10 dönümdür o anın yeri.
Anladım. Orası bugünkü otel manasında han.
Han. Şimdi o Çöllüoğlu'nun şöyle bir hususiyeti var. Milas sıcak bir yer olduğu için şehrin zenginleri, ekabiri,
Hmm. Hmm.
Daima yukarılara çıkmışlar.
He.
Şehrin ortasında olması hasebiyle Çöllüoğlu Hanı'nın yeri çok önemlidir.
Evet.
Daha güzel bir yer yoktur Milas'ta.
Yoktur, doğru.
Bir cami vardır yanında.
Belen Camii.
Belen Cami. Bir de arkasında belediye oraya zorla sıkıştı.
He. He.
Sonradan geldi belediye yani oraya diyelim.
He. Yani otel manasında mı değil mi? Otel. Yani dışarıdan gelen seyyahlar, turistler, şeyler.
Şimdi han şöyle. Hayvanlı yolcuların ikamet ettiği otel.
Heh, tamam.
Alt tarafı hayvanlar bağlanır, üst tarafı odalar vardır.
Güzel.
Orada gece istirahat ederler, sabah işini görür, gider dönerler.
Tamam. Gayet güzel izah ettiniz. Tamam.
Evet.
Şimdi bu han kimin? Satıldı mı orası?
Belediye aldı, etti yani.
He.
Eski eserleri koruma filan falan bir şeyler uydurdular, aldı.
Şimdi İlhan abi, Halil İbrahim abi bu Risale-i Nur'u ilk defa nasıl duydu acaba?
Ha.
Bediüzzaman'ı nasıl duydu ilk defa acaba?
Bir rüya görmüş bu.
He.
Ondan sonra bu rüyasını birisine açmış. Ondan sonra yani bir meşaleyle birini görmüş karşısında.
He.
Çok etkilenmiş, birine açmış.
Evet.
Ondan sonra bu Bediüzzaman'ı tarif etmişler ona, senin gördüğün o olabilir filan diye.
Hmm.
İlk ona bir tavsiye eden
Kürt Bekir Ağa, Çerçi size anlatmaz mıydı?
tamam.
Risale-i Nur okumaz mıydı Halil İbrahim?
Okurdu, başka bir şey yapmazdı ki. Okuyun değil yazın diye emir gelirdi onlara.
He, gözüm.
Habire yazar, yazar gönderirdi. Yazısı da çirkindi. O kim okurdu o yazıları bilmem. Cidden ya okunmazdı. Bana mektup yazardı, okuyamazdım.
Ha. Eski yazı değil mi?
Eski yazı.
Yazısı çirkin. Nereye gönderirdi?
Talebeyken ben.
He.
İstanbul'da okudum liseyi ve üniversiteyi. Bana mektup yazardı, okuyamazdım.
Var mı hiç o mektuplardan elinde var? Yok değil mi? Sahi oldu. Ha. Peki size şeyden hep gösterir miydi yani bu Bediüzzaman'ın kitabı falan böyle bir şey olur muydu?
Yok canım, mektup şeklinde gelirdi ona.
He.
Onları da gizli saklardı, bizden bile saklardı yani. Tutulursam şey olur diye. Bir şey beklemiyordu ki hocadan.
Tabii.
Hocadan bir şey, hoca da bunlardan bir şey beklemiyordu.
Tabii. Allah rızası için hizmet.
Allah rızası için ondan iman, ondan bir şey feyiz kapmak için.
İman hizmeti. Doğru.
Vardı. Her gün bir şey anlatır rahmetli, çok konuşkan.
Konuşkan mıydı?
Yok tabii.
Hitabesi nasıldı?
Hoş sohbetti yani. Yani kendini ubudiyete vermiş.
Anladım.
Handan da ne gelirse pek öyle üstüne de düşmezdi yani.
Hmm.
Daha iyi müşteri gelsin de daha çok para kazanayım falan gibi de bir heves yoktu.
Sevilen bir kişiydi Milas'ta.
Hapse giderken hatırlıyor musunuz siz?
Biliyorum.
Ne oldu o zaman? Neler oldu?
O ilk gittikleri zaman gittiler Eskişehir'de. Eskişehir'e gittiler. 6 ay orada kaldılar. Mahkum oldular, 6 ay kaldılar. 6 ay sonra döndüler.
Döndü. Ne anlattı? Bir şey anlattı mı size?
Orada gene aynı hayatı yaşamışlar. Hocayla temasları pek az olurmuş yani tecrit edilmişler falan.
Hmm. Hmm.
Hocanın bir numaralı müridi diyebilirim ben.
Talebesi.
Evet.
He. Evet, doğru.
Talebesi.
Evine jandarma, polis mi basmıştı? Ne olmuştu? Hatırlıyor.
Arandı, kitaplar falan arandı.
Ara, sen hatırlıyor musun?
O şimdi ilk baskını hatırlamıyorum. Ben o zaman çocuktum yani diyebilirim.
He.
Hocanın mektupları bulunmuştur. Başka ne olacak? 43 yılında tekrar şey oldular.
Denizli'ye girdi. Ha, ona gelelim şimdi.
Denizli. Ha.
43 yılında. O nasıl oldu?
43. Onu bir ihbar üzerine işte bir yerde bir laf oluyor galiba.
Hmm.
Kimler kimler bunlar? İşte şeylerin adreslerini veriyorlar. Milas'ta şu filan yerde bu filan ne filan. Onu toplayıp aldılar gittiler.
Ha, 43'te.
43'te.
Siz orada mıydınız? Milas'ta mıydınız?
Milas dedim ben o zaman.
Eve baskın mı yaptılar?
Ben yok canım okuldaydım herhalde. Akşam okuldan geldiğim zaman baktık ki halam onun kocasıdır.
Hmm.
Başına geleni anlattı. Üzüldü tabii, çok üzüntülüydü.
Hmm.
Aldılar gittiler, bir daha 9 ayda döndüler. Ve beraat ederek döndüler işin garibi.
Beraat ederek.
Hı.
Ahmet Feyzi Kul diye çok önemli bir Risale-i Nur talebesi var.
Var.
Tanıyor musun?
İsmini bilirim.
He. O ilk defa Çöllüoğlu vermiş ona kitabı.
Ondan her gün bahseder.
Ya.
Ondan çok bahsederdi.
Tabii eder miydi?
Fevzi, Fevzi. Efendim?
Ahmet Feyzi Kul'dan bahseder miydi?
Çok. Hatta.
Milaslı Mehmet İnce abi anlatıyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir insandı?
Çocuğu yoktu onun da.
Ha, yok muydu?
Tabii.
Nüktedan mıydı çok?
Ha?
Çok nüktedan demiştiniz.
Nüktedan, konuşkan, ondan sonra becerikli. Bir yazı yazardı matbaa gibi.
Hı.
Matbaada çıktı sanırım.
Var bende kitapları.
Var mı kitap?
Var.
Elle yazılmışlar var mı?
Evet. Orijinali var bende.
Orijinal nasıl yazısı?
İnci.
Mükemmeldir, mükemmel.
İnci. Evet. Peki
Nüktedan bir insandı.
işi neydi onun?
Uncuydu, uncu. Un. Değirmen değil, un alır satardı ya. O küçük bir dükkanı vardı. Zaten bir
Ha. O da hapis yatmış değil mi?
yaptı. Hep beraber içtiler, beraber kaldılar.
Hmm.
Ondan hiç beraber ayrılmadılar.
Evet. Evet.